Merhaba sevgili Bursalılar. Bugün size yaşadığımız enerji krizini anlatacağım. Enerji krizi çok önemli. Çünkü Bursa gibi 17 tane organize sanayi bölgesinin bulunduğu bir kentte enerji demek her şey demek. Neyle sağlanıyor bu enerji? Birincisi doğalgaz, ikincisi ise elektrik. Daha doğrusu kısmen bazen bazısının kullanımı öne geçiyor, kısmen diğerinin kullanımı öne geçiyor. Şimdi İran'da onarımı gerekçe göstererek İran gazımızı kesti. Türkiye'ye olan gaz akışını durdurdu. Bunun üzerine de BOTAŞ çeşitli tedbirler alındı. Ve işletmelerin kullanma %40 kısıtlamaya gitmesi istendi resmi yazıyla. Arkasından elektrik kesintileri geldi. Elektrikte 3 gün uygulanacaktı. Bugün yarın sona erecek. Ama devam edilmesi konusunda endişeler var. Şimdi bunlar neden kaynaklanıyor? Biraz temeline inmeye çalışalım. Türkiye enerji tüketiminde dışa bağlı bir ülke. 2000 yıllarında %67 olan dışa bağlılığımız, enerjideki dışa bağlılığımız 2020 yılında %74'e kadar yükseldi. Yani biz enerji ihtiyacımızın %74'lük kısmını dışarıdan getirmek zorundayız. Bu ne demek? Döviz demek, para demek ve Türkiye'nin enerjisi demek. Ama diğer yandan da yeni ekonomik modelle özellikle ön plana çıkan ihracat ve üretimimiz var. İhracat ve üretim için olmazsa olmaz doğal gaz ve elektrik. Fakat bizim mevcut kapasitelerimiz HES'lerle, diğer şeylerle yetersiz hale gelmeye başladı. Neden? Çünkü üretiyoruz. Üretmek için de enerji lazım. Peki ne yapmalıyız biz? Türkiye kendi enerji kaynağını bu topraklar içinde, özellikle elektriği bu topraklar içinde üretmek zorunda. Son yıllarda hükümetin aldığı kararla güneş enerjisine geçişle ilgili büyük atımlar var. Ama biz asıl nükleer santrallerde geri kaldık. Nükleer santral bugün olmuş olsaydı Türkiye'nin elektrik enerjisi ihtiyacının yaklaşık %11'ini sadece bir santral karşılamış olacaktı. Fransa'da bugün çevreci diye geçiniyorlar. Almanya'da, Fransa'da hala nükleer santraller faaliyet gösteriyor ve Fransa bugün ben yeni bir nükleer santral daha kuracağım açıklamasını yapıyor. Ha, bu işin bir tablosu, bu işin bir yönü. Bizi engellemeye çalıştılar. Çevreydi, şuydu, buydu, onların örgütleriyle birlikte bizim nükleer santral kurmamızı engellerken hemen dibimizde Ermenistan'da nükleer santral var ve elektrik enerjisi üretiyor. Bize ise yok yapmayın, çevre kirlenir, doğaya zarar verir gibi gerekçelerle engellenmeye çalışıyor. Bugün Fransa'da 59 tane, Almanya'da hakeza öyle, Amerika'da 100'ün üzerinde nükleer santral bugün elektrik enerjisi üretimi yapıyor. Bir yarın öbür gün elektrikli araç diyoruz. Elektrikli aracın da temel şeyi ismi üstünde elektrikli araç. Enerjiye ihtiyacı olacak. Bunları bulmak zorundayız. Ha, şimdi bugün yaşadığımız krize gelelim biraz.
Biraz bu konuda planlamasızlığın cezasını çekiyoruz. Neden? Çünkü bizim depolarımız var. Başta Tuz Gölü olmak üzere yeraltı depolarımız zamanında tedbir amacıyla yapılmış. Ama biz bunları maalesef kullanmışız. Bugün sanayici doğalgaz diye isyan ediyor. Neden yok, enerji yok diye isyan ediyor. Bunun üretime etkisi ise %15'e kadar olacağı söyleniyor. Bu plansızlığın sonucu Türkiye bugünlere geldi. Ha, dün akşam Sayın Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Bu İran'a borcumuz yok. Muhalefet diyordu ki İran'a borcumuzdan dolayı doğalgaz kesildi. 10 gün içinde bu sorun açılacakmış. Azerbaycan'dan da gaz sağlanacakmış. Ama bu işler böyle olmaz. Madem siz üretimi, sanayi, ihracatı önceliyorsanız bunların enerji ihtiyacını da karşılamak zorundasınız. Diğer tablo ise efendim biz Mart ayında evlerde doğalgaz ve elektrik kesintisi olabilirdi. Ona tedbir olarak yapılıyor. Doğalgazda 60-65 milyon metreküp şu anda tasarruf yapılmış deniyor. İkisini de beraber düşünelim. Yani ikisini de beraber düşünelim. Sanayinin madem ki olmazsa olmazımız hem sanayi hem konuttaki insanların üşümemesini tedbirlerini almak zorundayız. Türkiye bazı şeylerde geç kaldı ve bunları kısa sürede telafi etmek zorunda. Her seferinde sanayici doğalgazı yüksek fiyatla alıyor. Bir de doğalgazı yüksek fiyatla aldı, elektriği yüksek fiyatla aldı. Bu enerjiyi de olmazsa üretim yapamayacaklar. Bunun çaresi önceden planlama, başka çaremiz yok.